Obezite çağımızın en güncel sorunlarından, sağlık sorunlarından bir tanesidir. E, toplumumuzda da özellikle son dönemlerde hareketsizlik, e, yaşam tarzının durağan olması, dengesiz beslenme, kalori ağırlıklı beslenme, e, obeziteyle karşı karşıya bırakıyor bizi. Özellikle morbid obezite bizim için tabii ki ilgilendiğimiz e, hasta grubu. kırkın üzerinde olan e, o insanlara, kilogram bölü metrekare olan insanları biz obe, morbid obez olarak adlandırıyoruz. Bunların cerrahisiyle daha çok ilgileniyoruz. Amacımız bu bölgede, bu güncel, özellikle Çukurova bölgesi için konuşuyorum, güncel sorunu e, İskenderun sınırları içerisinde halledebilmek bizim genel amacımız. Hastanemizde e, gerekli donanım mevcut. Yoğun bakım şartları, e, uzman anestezi ekibi ve e, cerrahi donanım bu işler için elbette ki şeydir, yeterlidir. Bu tür operasyonlar e, laparoskopik ve genel anestezi altında yapılıyor. İki tür ameliyat grubu var. Bunlardan bir tanesi sınırlayıcı ameliyatlar, bir tanesi de emilimi bozucu, bozucu ameliyatlar. Ve bunların ikisi bir arada olduğu bir ameliyat grubu var. Tüp mide dediğimiz halk arasında sleeve gastrektomi diyoruz. Ötekisi gastrik band, halk arasında kelepçe diye bilinen ikinci bir yöntem. Şu anda günümüzde ayarlanabilir bant uygulamaları ve tüp mide çok güncel. Diğer ameliyat grubu da bypass prosedürleri. Bağırsak yolunun değiştirilmesiyle ve midenin bir kısmının çıkarılmasıyla karakterize bir şey, bir ameliyat grubu. Bundan yedi sekiz yıl evvel özellikle kelepçe dediğimiz gastrik bant çok yaygın olarak yapılmaktaydı ama gastrik banda bağlı çeşitli komplikasyonlar, çeşitli mortaliteler o e, ameliyatın güncelliğini biraz azalttı. Şu anda önde olan e, cerrahiler bypass ve tüp mide. Yüze yakın hastam oldu. Hepsi çok ciddi sonuç aldı. Ciddi kilolar verildi. İnsanlar e, sağlıklarına kavuştu. E, o yüzden e, obezite ve morbid obezite önemli bir konu. Biz hastalarımızla sadece ameliyat süresi sürecinde sürecine temas etmiyoruz. Çünkü yeni bir hayata başlıyorlar. Yeni bir hayat demek yeni beslenme düzeyi, yeni bir hayat, yaşam düzeyi, yeni alışkanlıklar. O konuda da bizim yol gösterici olmamız gerekiyor. E, aldığı kaloriden içtiği sıvıya kadar, gerekli vitamin desteğine kadar hep bizim kontrolümüzde. E, tabii ki bu hastalarla daha çok temas halinde olduğumuz için her türlü e, sosyoekonomik, psikolojik durumlarıyla da e, sorunlarla da karşı karşıya kalıyoruz. İşte genelde bu tür hastaların bakışlarından o hastaların mutsuz olduğunu, hayattan zevk almadığını anlayabiliyoruz. Otobüse biniyor, oturacak yer bulamıyor, mağazaya giriyor, üstüne başına kıyafet bulamıyor. İnsanlar e, anlamlı anlamlı baktığını düşünüyor. Kimi insanlar zaten halkımızda maalesef bazen acımasız olup o insanlarla dalga geçebiliyor. E, evlenecek kızlarımız evlenemiyor ya da istemediği evlilikler yapmak zorunda kalıyor. Veyahut boşanma aşamasına gelir, geliyorlar e, insanlar. Yani bu genelde bir mutsuzluk sebebi. Yani sağlık dışında insanların ruh sağlığını, ruh sağlığını etkileyen e, faktör. Bizim hastalarımız Bir kısmı gerçekten ameliyat sonrası dönemde çok mutlu oldular gerçekten. Kendilerine güvenleri geldi. Hayattan beklentileri arttı. Daha pozitif. Tabii ki bu bir cerrahi işlem. Yani cerrahi işlemde sorunlar çıkmayabilir mi? Çıkabilir tabii ki. Ama sonuçta uygun şartlarda, uygun bir hazırlıkla, uygun hasta seçimiyle, uygun cerrahi tecrübe ve donanımla bu ameliyatlar günümüzün en sorunsuz ameliyatlarından bir tanesidir. Bugün bir algı var, obezite ameliyatı öldür. Öyle bir şey yok. Tabii her hastada, biz her ameliyatta hasta kaybedebiliyoruz. Safra kesesinden de kaybedebiliyoruz. altı ayda bir bir hasta öldüğü zaman bu haber olabiliyor ama e, bypass'tan da hasta ölebiliyor. Ya da bir tümör cerrahisinden de hasta ölebiliyor. Veyahut daha basit bir safra kesesinden, bir sezeryandan da yılda bir hasta kaybedebiliyoruz. Fakat bu magazin bir durum olduğu için maalesef böyle kötü bir şöhreti var. Morbid obezite bir kader değildir. Hiçbir zaman böyle algılanmamalı. Morbid obezite tedavi edilebilir ve şu anda dünyanın genel noktada cerrahi olarak tabii ki bundan bahsediyorum, bir durumdur. Ee, uygun bir cerrahi seçe-, seçimle, uygun bir yaşam tarzıyla çok kısa sürede bu problemler ortadan kalkar. Kalkmalı da, çünkü bizim herkese ihtiyacımız var. Her birey bizim insanımız. Her birey mutlu olmak isteyebilir. Her birey hayatta pozitif bakmak isteyebilir, verimli olmak isteyebilir. Biz genelde hastalarımızda onu görüyoruz.